Bir varmış da bir.
Merhaba, ben Erzincan Kardelen Anaokulu'nda okul öncesi öğretmeni Rukiye Temur. Sizlere bu gördüğünüz iğde ağaçlarının altında hoşaf masalını anlatacağım. İğde ağaçları İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde yetişen, suyu fazlaca da sevmeyen, yemişlerini sonbaharda veren ağaçlardır. Masal masal mat atar, iki tilki ot satar. Vardım dere yolu boyuna, gittim Halep yoluna. Halep yolu çarşı pazar, içinde tilkiler gezer. Tilki beni korkuttu, kulağını burkuttu. Çık çıkalım çardağa, ok atalım ördeğe. Ördek başını kaldırmış, velvelesini saldırmış. Velvelesi dizinde, gönlü vezir kızında. Vezir kızı bal kaynatır, içinde taş oynatır. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarların birinde bir adam ve karısı yaşarmış. Adam sabah erkenden kalkar, işine gidermiş. Çok çalışırmış ve biriktirdiği paralarla bir altın alır, çuvalına atarmış. Gün günden, yıl yıldan bereketli gelmiş. Adam o kadar altın biriktirmiş ki koca bir çuval altın olmuş. Evet, adam bu kadar zenginmiş ama bu zenginliğinden karısının haberi yokmuş. Yine fakir yaşamlarına devam ediyorlarmış. Komşular da bu ailenin haline üzülüyormuş. Pişirdikleri aştan paylaşıyor, kışlık odunlarından onlara veriyorlarmış. Yine kış gelmek üzereymiş. Komşularından biri ona bir yumak vermiş. Bu yün yumağını al da komşum, şu kocana bir çorap ör, kış geliyor. Yırtık çorapla gidiyor işe. Tamam demiş kadın, sevinçle başlamış çorabı örmeye. Örmüş, örmüş, örmüş. Aa, günler geçmiş, bakmışlar çorap yok ortada. Adam gelmiş karısının yanına. Hanım, hanım, nerede benim çorabım? Kadın da, vah vah bey, sorma başımıza gelenleri. Ben çorabı tam bitirdim sana getiriyordum ki gökten yedi rengi olan bir ebabil kuşu geldi. Alıp da kaçmasın bu çorabı.
Adam çok telaşlanmış. Ya bu kuş tekrar gelirse, ya onun altınlarını alıp kaçarsa? Çok telaşlanmış. Gece herkes uyuyunca gitmiş altınları ocağın altına gömüvermiş. O bunu yaparken karısı arkadan onu izliyormuş. Ama gözleri de iyi görmüyormuş. Kocasının altın gömdüğünü değil, hoşaflı kayısı gömdüğünü anlamış. Neyse, günler geçmiş, gelmiş bereketiyle Ramazan ayı. Kadın bir Ramazan sofrası kurmuş. Demiş, şu kocamın sakladığı hoşaflı kayısılarla bir hoşaf kaynatayım. Koymuş tencerenin içerisine altınları, eklemiş suyunu, doldurmuş şekerini, başlamış kaynatmaya. Bir kazan dolusu hoşaf. Ee, bu kadar hoşaf yenmeyle de tükenmez. Demiş ki ben bunu komşularımla paylaşayım. Doldurmuş kaseleri, götürmüş komşularına. Komşular almış kaseleri, bakmışlar. Sevinçle sarılmışlar kadına. Akşam olmuş, adam evine gelmiş. Yine gitmiş ocağın başına altınlarını bakmaya ama altınların yerinde yeller esiyor. Kızmış karısına, nerede benim altınlarım? Kadın ise anlatmış başına gelenleri bir bir. O arada kapı çalmış. Sinirle açmış adam kapıyı. Bakmış köydeki bütün komşular toplanmış, teşekküre gelmişler. Hepsi minnettarlıkla sarılmışlar ona. Adam paylaşmanın verdiği bu mutluluğu yaşayınca karısına da kızmamış. Masalımız üç elma düşmüş. Biri anlatan bana, biri beni dinleyen sizlere, biri ise güzeli, her güzeli Erzincan'a gelsin.
Ataların dilinden Anadolu masalları, gençlerin paletinden Anadolu masalları.